Herkese yepyeni videoyla merhabalar arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber e, en komik TikTok videolarını izleyeceğiz. E, eğer gülürsem gördüğünüz gibi karşımda limon var ve eğer gülürsem limon yiyeceğim arkadaşlar. Yani limondan ısırık alacağım arkadaşlar. Şuradan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza başlıyoruz. Şöyle saçımı düzenleyeyim, düzensiz girmişim. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık ses açayım.
Kime vermiştiniz?
Ee, e, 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 hiç kimseye.
Başa, başa alayım arkadaşlar.
Oy verir misiniz?
Evet veririm.
Kime vermiştiniz?
Ee, e, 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 hiç kimseye.
Gülmek yok arkadaşlar. Bu saymıyoruz bunu. Bunu saymıyoruz. Gülmek yok. <laughs> Adam bir kafa vuruyor, bir ayak vuruyor. Şimdi limon ısırığı, bir tane ısırık demiştim arkadaşlar. İyi. Devam ki. Çok.
Ato! Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ato bu ne boktur benim.
Oh şimdi, yarın olmaz şimdi. Hemen de şimdi şimdi.
Oo amcaya bak.
Yarın olmaz şimdi, şimdi.
Bir dakika. Video bitsin. <laughs> Amca oluyor ya, çok komik oluyor. Bir daha yiyeceğim arkadaşlar şimdi. Evet. Hmm. Bakın. Bakın arkadaşlar. Hmm. Devam ki. Hayat.
Mama the mama the mama the mama the mama the mama the Ebo Show. Mama the mama the mama the mama the mama the mama the Ebo Show.
Ben bu videoyu izlemiştim.
Mama the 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 Ebo Show.
Geçmeyeceğim.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Ne oldu lan?
Ne içiyorsun söyle. Söyle lan.
Tamam o zaman. Çilekli milkshake.
Ya çilekli milkshake ne? Çilekli milkshake. Ya saçma sapan konuşma oğlum. Erkek adam çilekli milkshake mi içermiş lan?
Bu komik değildi ya.
Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda elekim olur.
Yazık.
Ej, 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 ejderhası var benim ejderham mı var? Senin ejderhan mı var? Onun ejderhası var, bunun ejderhası var.
Komik değildi.
Sen de hızlısın kendi çapında. Adamlık yok senin yapında. İt olsam ağlamam kapında. Sen gülüşlerin aldanma.
Komik değil.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız Hatice!
Oha, zürafalara bak. Eğer böyle videoların devamı için arkadaşlar bu video yirmi like gelmesi lazım. yirmi like gelirse bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Gezme klası. Ben bunu izlemiştim önce. Bu videoyu izledim ben. Kemer çıkarıyordu. İnsanları boşuna heyecanlandırıyor mal ya. Hiç komik değildi bu şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz. Abi bunlar komik değil. Geçin bunlara. Komik bir şey olacak ama. Oğlum ne biçim o? Ya o ne ya? <laughs> Onu gerçek sanmıştım ya. Kadının tipine komik.
Yarın pazartesi.
Kadın değil. Güldük arkadaşlar ya. Şunun tipine bak. Heh. Arkadaşlar çok ekşi. Hmm. Çok ekşi. Devam edelim. Çok ekşi ya.
That first beat is right on time, right on top, like they say, they say, like they say.
Ceren Yavuz.
Sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Ha, ay ipleymiş ya. Ya boşuna güldüm ya. Şimdi yiyoruz. Yiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hmm.
Bak.
Aa, bunlar ne hayatım?
Evli.
Bak bir tanem. Hemen cevap verme.
Evli. <laughs> Evli.
Yüzükleri taktım. Fotoğrafını yapıştırdım. Kafama da evli yazdım.
<laughs>
Sokakta da aha böyle gezeceğim bak. Hep böyle gezeceğim.
Evli.
İstiyorsan belime de ip bağla, aha öyle çıkayım. Ama bir dışarı çıkayım. Ne olur lan Allah rızası için.
Tamam, yarım saat.
Yarım saat ne bir tanem, gözünü seveyim ya. Suratıma tükürecekler. Bir saat yap onu da öyle tükürsünler.
Hayır hayatım, o zaman kırk beş dakika.
Ya bir tanem ya Allah'ım şunlara bak. Puh Allah'ım ya.
Güldüm. Ya gülmedim. Güldüm. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gülmeyeceğim bundan sonra. Gülmek yok.
Boy.
Kadın doktora aşık, çocuk doktora aşık olmuş.
You are too cute. Good boy. I think he likes you scratching the
Göz değmesin sakın mutluluğuna. Dilerim hep böyle kal sevda gözlüm. Mutsuzluk yakışmaz güzelliğe.
Hiç bu kadar güzel ekmek yememiştim.
Helal ekmek güzel olur Cemile.
Karşı tarafı oymuş.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Ne oldu?
Çorabı yarım olanın karakteri de yarımdır. Erkek dediğinin çorabı kalındır, buraya kadardır, beyazdır. Terler orada. Hiç sevmediğim çorap stili ya. Terslik mi? Ağzını kırdığımının ne biçim çorap?
Komik değildi.
Kadını trolledi vallahi şu an çok pis. ARKADAŞLAR bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Şuradan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamı için ama arkadaşlar çok güzel yani çok komik video çekeceğim. Hadi ya bak hadi gidişine iyi bir tane daha ısırıyorum. Oo. Bakın arkadaşlar burada şu an yirmi like sonra bu videonun en komikleri gelecek. Eğer yirmi like gelirse. ARKADAŞLAR kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.